Bu arada 9 Ayasofya varmış. Hepsini bilir miydin ya? Bu 9, 7 tane filan biliyordum da.
9'u bilmiyorum da bunlardan tabii bir tanesi İznik, Trabzon.
Evet.
Ondan sonra şimdi Vize'de bir tane var Ayasofya. O da çalışmalar yapılıyor. Tekrar cami yapılması için Vize Ayasofya'sı. Bir tane galiba Malkara'da mı var?
Evet, orada da var. Evet.
Yani böyle bir yerde daha var.
Ya ben not almıştım da onu bulabilseydim tek tek tadat ederdim.
Çok yani
Ama bunların hemen hemen pek çoğu, hemen hemen tamamı ihya edilmiş ve namaza açılmış. İznik Ayasofya'sında geçen bayram namazı kılındı. Trabzon Ayasofya'sı ibadete açıldı. Ve kala kala ama bizim milletin büyük ekseriyetinin derdi İstanbul Ayasofya'sı. İstanbul'da iki Ayasofya olduğunu ben bilmiyordum. Bir de küçük Ayasofya, o semte de adını vermiş.
küçük. O aşağıda yani Büyük Ayasofya'nın altında Can Kurtaran semti
Aşağıda o Can Kurtaran Demiryolu kenarında bir küçük Ayasofya var.
kenarında. O halk ona o küçük Ayasofya demiş. Bizanslılar Ayasofya dememişler ona.
Evet, onun adı o değil.
Sergios ve Baktus Kilisesi.
Evet, evet.
Fakat bu da zamanla camiye çevrilmiş.
Kırklareli'nde var.
Kırklareli'nde de var, evet. Belki o Vize'deki mi acaba?
Kırklareli'nde var. Gümüşhane'de var. Zonguldak'ta var. Zonguldak'a bir konferansa gideceğim, onu ziyaret edeceğim. Ondan Bitlis'te var. İznik'i zaten biliyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi tabii esas olan.
Böyle bir Ayasofya. Ayasofya olmayanlara da Ayasofya adını vermiş olabilir. Çünkü o bir hasret mabet.
Hı.
Milletin ruhunda, yüreğinde o hasreti dillendirmiş de olabilir.
Yani bu çok önemli bir şey. Şimdi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a girip de Ayasofya'nın içine duhul edince mesela şöyle yabancılık çekmiyor. Yani zihninde o kadar temellük etmiş ki eski tabirle kendisinin malı mülkü haline getirmiş ki girer girmez insanları boşalttırıyor içinden, kubbesine çıkıyor. Kubbesinde dolaşıyor. Sonra aşağı iniyor ve orada Hazreti Süleyman Mabedi'nden getirilme bir taş olması lazım burada diyor. Onu soruyor. Gösterince onun üzerinde bir şükür namazı
Bu arada
eda ediyor filan. Yani bu kadar tanıdık bir yer gibi yani.
ya atla girdiği filan Batı tarihlerinde yazıyor.
Değil mi?
Ona külliyen yalan.
Asla tabii
Öyle bir şey yok.
öyle bir şey yapması mümkün değil zaten.
Yürüyerek girdi. Bu bir şey daha Mustafa Bey şeyden. Şimdi Topkapı'dan şehre giriş fetihte Oradan hiçbir yere bakmadan bir sürü katedral, kilise falan geçiyor. O önüne çıkıyor onlar.
Güzergahta tabii.
Hiçbiriyle ilgilenmeden doğrudan Ayasofya'nın avlusuna girip atından inmesi bana hep çok dikkat çekici gelmiş. Demek ki bir hedef, şey diyorlardı ya eskiden, kızıl elma. Demek ki o milletin kızıl elması bir anlamda. İstanbul fethedilene kadar İstanbul fethi devletin kuruluş sebebi gibi duruyor.
Evet.
Çünkü baştan beri Orhan, Osman dahil hep şeye zorluyorlar. İşte Orhan Gazi
Değil mi? Ayasofya'nın kubbesini gören, ilk gören Orhan Gazi.
Üsküdar'ı.
Üsküdar'a geliyor, bakıyor oradan Ayasofya'yı görüyor.
O ne düşünmüş olabilirler?
Evet.
Şimdi bir hasret, yani milletin ruhunu ve yüreğini tutuşturan bir kızıl elma tam anlamıyla. Orada bir gün namaz kılacağız diye aklından geçirir bunlar. Fetih ordusu çünkü. Yeni yeni daha kökleniyor. O Plakanon Savaşı Maltepe devrinde. Orada Bizans'ı yeniyor. Oraya kadar geliyor.
Kartal civarında, evet.
Evet. Ondan sonra Rumeli'ye geçiş. Gene maksat aynı. İstanbul'u fethetmek ve İstanbul'un kalbi, ruhu da Ayasofya. Evet. İstanbul Ayasofya'sız olmaz. Ayasofya İstanbul'suz olmaz.